Merhaba, Bandırma on yedi Eylül Üniversitesi Uluslararası Ticaret ve Lojistik Bölümü olarak Yaşam Boyu Öğrenme kapsamında hazırlamış olduğumuz öğretici videolar serimizin on beşinci videosuna hoş geldiniz. Bu videoda savaş durumunda döviz transferi konusunu uluslararası ticaret ve lojistik perspektifi ile ele alacağız. Günümüz küresel ekonomisi, uluslararası ticaretin sürekliliğini sağlayan en temel unsurlardan biri olan döviz transfer sistemlerine dayanmaktadır. Ancak savaş gibi olağanüstü durumlarda bu finansal mekanizmalar ciddi şekilde sekteye uğrayabilir. Bu video, savaş koşullarının döviz transferi üzerindeki etkilerini ve bunun uluslararası ticaret ile lojistik faaliyetlerindeki yansımalarını ele almaktadır. Ayrıca bu süreçlerde yaşanan örnek olaylar üzerinden finansal akışın nasıl yeniden yapılandırıldığı tartışılacaktır. bir. Döviz transferi ve uluslararası ticaretin temelleri. Uluslararası ticarette döviz transferi, taraflar arasındaki ödeme işlemlerinin güvenli ve şeffaf biçimde gerçekleşmesini sağlar. Bu sistemin bel kemiğini bankalar arası mesajlaşma ağı olan SWIFT oluşturur. Ancak savaş koşullarında ülkeler, yaptırımlar, bankacılık sisteminin çökmesi veya finansal ambargolar nedeniyle bu ağdan dışlanabilir. Örneğin iki bin yirmi iki yılında Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik saldırısının ardından birçok Rus bankası SWIFT sisteminden çıkarılmıştır. Bu durum Rus ihracatçıların ödeme alamamasına, ithalatçıların ise döviz transferi gerçekleştirememesine neden olmuştur. iki. Savaşın finansal altyapıya etkileri. Savaş dönemlerinde finansal sistemler genellikle döviz kontrolleri, sermaye hareketi kısıtlamaları ve rezerv müdahaleleri yoluyla yönetilmeye çalışılır. Ukrayna örneğinde Merkez Bankası savaşın ilk haftasında ülke dışına döviz çıkışını yasaklamış, ihracat gelirlerinin zorunlu olarak ülke içine getirilmesi şartını koymuştur. Benzer şekilde Türkiye'de bin dokuz yüz doksanlarda Körfez Savaşı sürecinde Irak ile ticarette ödeme mekanizmalarını yeniden düzenlemek zorunda kalmıştır. Türkiye o dönemde ihracatçılarının zararını azaltmak için Türk Exim Bank üzerinden alternatif ödeme garantilerini geliştirmiştir. üç. Uluslararası ticaret ve lojistik üzerindeki zincirleme etkiler. Finansal akışın kesilmesi sadece bankacılığı değil, tedarik zincirlerinin işleyişini de doğrudan etkiler. Örneğin, savaş nedeniyle bankacılık sistemine erişimi kaybeden firmalar mallarının teslimatı için ödeme yapamaz hale gelir.
Bu durum lojistik firmalarının faaliyetlerini askıya almasına, sigorta şirketlerinin ise savaş riski nedeniyle poliçe düzenlememeye başlamasına yol açar. iki bin yirmi ikide Karadeniz'de yaşanan deniz taşımacılığı krizinde Ukrayna limanlarından çıkan gemilerin sigortalanamaması sonucu tahıl ihracatı haftalarca durmuştur. Bu da küresel gıda arzını doğrudan etkilemiştir. dört. Alternatif ödeme sistemleri ve çözümler. Savaşın yarattığı finansal izolasyon, ülkeleri alternatif döviz transfer mekanizmaları geliştirmeye yöneltmiştir. Bazı ülkeler ikili para takas anlaşmaları yoluyla ticareti ulusal para birimleri üzerinden yürütmektedir. Türkiye'nin Çin ve Katar gibi ülkelerle yaptığı swap anlaşmaları bu kapsamda değerlendirilebilir. Diğer yandan kripto para ve blok zincir tabanlı ödeme sistemleri de savaş dönemlerinde alternatif bir kanal olarak öne çıkmaktadır. Ukrayna hükümeti savaşın ilk günlerinde Bitcoin ve Ethereum üzerinden bağış kabul etmeye başlamış, birkaç hafta içinde yüz milyon dolara yakın kripto bağış toplamıştır. Ancak bu yöntemler yasal belirsizlikler ve güvenlik açıkları nedeniyle geleneksel finans sistemlerinin yerini tam anlamıyla alamamaktadır. beş. Lojistik yönetimi ve operasyonel uyum. Lojistik sektörü döviz transferindeki aksaklıklardan doğrudan etkilenmektedir. Savaş durumlarında navlun ödemeleri yapılamadığı için gemiler limanlarda bekleyebilir, sigorta primleri artar, alternatif rotalar aranır. Türk lojistik firmaları Rusya-Ukrayna savaşı döneminde Karadeniz hattında yaşanan belirsizlik nedeniyle Orta Koridor üzerinden Orta Asya'ya yönelmiştir. Bu rota değişikliği hem maliyetleri artırmış hem de taşıma sürelerini uzatmıştır. Dolayısıyla savaş döneminde lojistik planlama yalnızca fiziksel güvenliği değil, finansal erişimi de göz önünde bulundurmak zorundadır. Sonuç olarak savaş dönemlerinde döviz transferinin sekteye uğraması sadece bir finansal sorun değil, aynı zamanda küresel ticaretin sürdürülebilirliği açısından da stratejik bir meseledir. Alternatif ödeme mekanizmaları, dijital para sistemleri ve bölgesel işbirlikleri bu tür krizlerde önemli rol oynasa da barış ortamı uluslararası ticaretin istikrarı için hala en güçlü teminattır. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.